Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak İngilizcenizi geliştirebileceğiniz online bir platform. Üstelik şu anda Cambly'de yılın en büyük indirimi var. 12 aylık tüm paketlerde tam %60 indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanın, İngilizce konuşmaya başlayın.
Bizce doğru olan etikette yazanları değiştirip adına inovasyon demek yerine insanların gerçekten ihtiyacı olan ürünleri doğru şekilde üretmek. Hayatındaki gereksiz tüketimi azaltma konusunda ciddi misin? O zaman tak.com.tr'ye tıkla ve kişisel bakımını sadeleştirerek başla.
İngiltere tahtının varisi Galler Prensi Charles'ın küçük oğlu Harry, gönlünü Amerikalı bir oyuncuya Meghan Markle'a kaptırdı. Çift Mayıs 2018'de evlendi. Çiftin bir sene sonra 6 Mayıs tarihinde Archie adında bir oğlu oldu. Ancak çiftin kraliyet yaşantısı çok da uzun sürmedi. 19 Şubat 2021'de tüm kraliyet görevlerinden istifa ettiklerini duyurdu. Çiftin gözlerden uzak kendi hayatlarını yaşayacağı tahmin ediliyordu ki Meghan Markle'ın Oprah Winfrey'e verdiği röportaj ortalığı karıştırdı. Dünyanın konuştuğu o röportaja ve sonrasına bakacağız. Trend Topic'e hoş geldiniz. Ben Nevşin Mengü. Oprah Winfrey, Amerikalı çok ünlü bir televizyoncu, hatta belki de en ünlüsü demek yerinde olur. Yıllardır kendi programını yapan Winfrey, Amerika Birleşik Devletleri'nde en güvenilir kişi anketlerinde uzun yıllardır hep birinci sırada çıkıyor. Güveniliyor, seviliyor. Winfrey programının yanı sıra böyle özel röportajlara da imza atıyor. Sporcu Lance Armstrong da doping kullandığına ilişkin ilk röportajını Oprah Winfrey'e vermiş. O zaman da yer yerinden oynamıştı. 1993'te YouTube ve benzeri platformlar hayatımızda yokken Michael Jackson'la yaptığı röportaj yayını yaklaşık 90 milyon kişi tarafından izlendi. Gelelim Meghan Markle röportajına. 3 saat 20 dakika süren kayıt sonrasında yayınlanan 90 dakikalık Meghan Markle Harry Winfrey röportajını dünyada 50 milyondan fazla kişi izledi. Röportajın en can alıcı kısmı Meghan Markle'ın kraliyet ailesinin ırkçı olduğunu iddia ettiği kısmı oldu.
Concerns and conversations about how dark his skin might be when he's born.
What?
And
Who is having that conversation with you? What?
so there
There is a conversation. Hold up, hold up, stop right now.
are several conversations about it
There's a conversation with you
with Harry,
about how dark your baby is going to be?
potentially, and what that would mean or look like.
Ooh.
And you're not going to tell me who had the conversation?
I think that would be very damaging to them.
Okay.
Markle'ın annesi Afrikalı Amerikalı, buna istinaden kraliyet mensuplarından biri ki Markle ismini vermedi, bebeğin ne renk olacağını, siyah olup olmayabileceğini Prens Harry'e sormuş. Bu arada biraz kurcaladığımızda İngiliz kraliyet ailesinin daha önce Afrikalı mensupları olduğunu görüyoruz. 18. yüzyılda Kral 3. George'la evlenen Portekizli Kraliçe Charlotte da bir tarafından Afrikalı. Biz yine günümüze dönelim. Markle'ın röportajı bir başka televizyoncunun başını yedi. Ünlü sunucu Piers Morgan kendi programında Markle'ın söylediklerinin tek kelimesine inanmadığını, Markle'ın ilgi çekmeye çalıştığını söyledi. Morgan'a çok tepki geldi. Programdaki bir başka sunucu Morgan'a çıkışınca Morgan stüdyoyu terk etti ve anlaşılan şovundan da istifa etti. Bir röportaj nelere mal oldu? BBC Türkçe'den İrem Köker bize Londra'dan başka detayları da verecek.
Cambly'de tamamı ana dili İngilizce eğitmenlerle birebir ya da grup derslerinde İngilizce konuşabilirsiniz. Üstelik Cambly'de tamamen sizin seçtiğiniz saat ve günlerde sıfırdan gramer öğrenebilir, aksanınız üzerine çalışabilir ve ders programlarıyla kapsamlı bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Şu an Cambly'de yılın en büyük indirimi var. 12 aylık tüm paketlerde net %60 indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanarak ayda 299 TL'den başlayan fiyatlarla bugün İngilizce konuşmaya başlayabilirsiniz.
Bugün birileri için tak teslimat günü. Esnek abonelik sistemimiz ile hayatını sadeleştiriyoruz. İstediğin kişisel bakım ürünlerini istediğin sıklıkta kapına ulaştırıyoruz. Tak.com.tr'ye gir, abone ol, bittikçe yenisi gelsin. Diş macunun, şampuanın, el sabunun hiç bitmesin. Çünkü Tak, senin hayatında kişisel bakımdan daha önemli olan şeylere odaklanmanı istiyor.
İrem, şimdi röportajda en çok öne çıkan ne oldu? İngiltere'de ne konuşuldu? Bu ırkçılık meselesi mi?
Irkçılık meselesi konulardan bir tanesi tabii. Ağırlıklı olarak hani böyle dört mesele vardı zaten. Bir tanesi ırkçılık ki en önemli konulardan birisi bu. Diğeri akıl sağlığı meselesi. Bir başka konu tabloid basın, tabloid basında özellikle Meghan Markle'ı hedef alan yayınlar ki buna saldırgan ve ırkçı olarak Meghan Markle kendisi de bizzat bu şekilde tanımladı bu yayınları. Ve kraliyet ailesi üyeleriyle ve kraliyet monarşiyle olan ilişkileri. Ve dördüncü başlık altında da bazı kraliyet ailesi üyelerine ki burada biraz tahtın veliahtı Prens Charles ön plana çıktı. Bir takım hani isimli ve doğrudan bir takım iddialar ortaya atıldı. Bu dört ana başlık üzerinden aslında bir miktar hala tartışılmaya devam ediliyor.
Şimdi bir tanesi işte Meghan Markle çocuğum ne kadar siyah olur diye Harry'e sormuşlar dedi. İsmini vermedi. O kim? Kraliçe mi? Kocası Philip mi? Kocası Philip de şey değil mi? Hani Nazi <laughs> bağlantıları olduğu için eski direkt olan şüpheli mi oluyor?
Yani aslında şöyle, Kraliçe 2. Elizabeth'in amcası tahtı bırakan kralın bir takım bağlantıları olduğu iddiaları tarihsel olarak gündeme gelmişti. Prens Philip'le ilgili hani böyle bir gündeme gelen ya da hani tarihsel olarak nasıl söyleyeyim hani bu şekilde etiketlendiği pek doğru değil açıkçası ama kim olduğunu söylemediler mülakatta. Bu hangi kraliyet ailesi üyesi ya da kraliyetin hangi çalışanları, çünkü sonuçta kocaman bir kurumdan bahsediyoruz ve orada sadece kraliyet ailesi üyeleri değil, onların bir takım özel sekreterleri, gündelik işlerini devam ettiren danışmanları vesaire de söz konusu. Ki bu kadro aslında monarşinin kuralları ve protokollerin devamından sorumlu olan isimler de bu kadro. Dolayısıyla Prens Harry ve açıkça mülakatta da söyledi, bu kişi Kraliçe 2. Elizabeth değil ya da onun eşi Prens Philip değil dedi. Hala kim olduğunu bilmiyoruz. Tabii ki çok spekülasyon yapılıyor kim olmuş olabileceğine dair. Ama kim olduğunu henüz açıklanmadı ki Prens Harry de açıklamayacağını ve bu konuşmaların detaylarını çok da fazla anlatmaktan rahat olmadığını, rahatsız hissettiğini söyledi mülakat sırasında da. Dolayısıyla bu konuda bir netlik yok.
Yani bu hani Meghan Markle röportajında başka söylediği şeyler, işte bana protokol kurallarını öğretmediler diyor. Evlendim, pasaportumu aldılar. İşte hani böyle birdenbire bir cendereye girdim diyor ama sonuçta ya bizlere tabii çok acayip geliyor. Hele şunu anlayabiliyorum. Bir Amerikalı aktrist, genç bir kadın. Hani Amerikan kültürü tam bunun tersi değil mi? İşte daha fazla hani özgür olma, kendini yüksek sesle ifade etmeyi teşvik eden bir kültür. Şimdi Royal Family'de bunun tersi. Yani hiçbir konuda konuşmuyorsun ve hani bütün iraden bu kraliyet ailesi denilen yapının, kuruluşun şeyin bir parçası oluyor aslında. Acaba Meghan Markle Amerikalı olduğu için mi bu kadar şaşırdı? Yani İngilizler buna daha alışkın da Amerikalılar için çok şok edici oluyor herhalde bu kurallar cenderesi.
Tabii bambaşka bir yapıdan bahsediyoruz burada. Sonuçta 1200 yıllık bir kurum İngiltere monarşisi dediğimiz şey. Haliyle çok ciddi kuralları, çok ciddi protokolleri, çok ciddi kalıpları var aslında, böyle söylemek gerekir. Ve bu aslında sadece İngiltere Kraliyet ailesi değil, İngilizler de toplum olarak, devlet olarak çok geleneklerine, göreneklerine, konulmuş kurallara, protokollere çok bağlı bir ülke. Hani Amerikalıların tarzı çok daha farklı. Bunu söylemek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Tabii şu var, kraliyet ailesi de kendi içerisinde ve geçen zaman dönemi içerisinde çok ciddi değişimlere uğradı aslında. Örneğin Prenses Diana'nın ölümünden sonra bir takım protokollerin değiştiği, belki tekrar yazıldığı, hani orada o eski sıkı sıkıya bağlı olunan bir takım kuralların esnetildiğini ve o günlerden bugünlere gelindiğini biliyoruz. Mesela Prenses Diana ile Prens Charles'ın boşanma süreçleri ki Prens Charles tahtın veliahtı, arkasından Charles'ın boşanmış bir kadınla evlenebilmesi, arkasından Prens Harry'nin torun olarak aileye boşanmış Amerikalı bir gelin getirebilmesi vesaire, aslında bütün bunlar da biraz kraliyet ailesi protokollerinin gevşetildiğine işaret ediyor. Tabii Meghan Markle tarafında tam neler döndüğünü speküle etmek zor. Fakat kendisi de hani bana çok fazla protokol öğretilmedi dedi. Bazı şeyleri, örneğin İngiltere Ulusal Marşı'nı Google'ladım, öğrendim gibi ifadeleri var. Dolayısıyla hani kültürel olarak her ne kadar aynı dili konuşsalar da ve özünde Amerika Birleşik Devletleri'nin bugün oluşturan eyaletlerden bir kısmı geçmişte Britanya sömürgesi olmuş olsa da kültürel olarak iki ülke, iki toplum arasında çok ciddi uçurumlar ve farklar da mevcut.
İngiliz halkı ne düşündü Meghan Markle'ın röportajı ile ilgili? Kimi haklı buluyorlar?
Şimdi bu ilginç bir soru. Röportajdan hemen sonra yapılmış bazı kamuoyu araştırmaları var. Bunlardan bir tanesi YouGov diye çok büyük bir şirket, çok da güvenilir bir şirket. Onun hemen yaptığı bir araştırma var. Şimdi orada şöyle bir tablo karşımıza çıkıyor. Birkaç çok basit soru soruyorlar da. Bunlardan bir tanesi kraliyet ailesi Meghan Markle ve Prens Harry'e adil davrandı mı? Şimdi burada %32 evet davrandı diyor. Hayır davranmadı diyenlerin oranı da %32. Bu dikkat çekici. Yani bir bölünme ya da bir fikir ayrılığı olduğunu söyleyebiliriz. Fakat işin biraz daha detaylarına girdiğimiz zaman yaş grupları arasında çok ciddi bir uçurum söz konusu. Örneğin 65 yaş ve üstü grup bu tartışmada ya da bu süreçte kraliyet ailesinin yanında dururken ve Meghan Markle'ı çok inandırıcı bulmazken bu daha genç kuşağı, özellikle 18-24 kuşağına indiği zaman tam tersi bir hal alıyor ve 18-24 kuşağının aslında Meghan Markle'ı daha inandırıcı buldu ve kraliyet ailesinin haksızlık yaptığını düşünüyor. Dolayısıyla bu kuşaklar arasındaki farkı not etmekte fayda var.
Herkes kendi yaşına yakın kişiyle empati kuruyor herhalde burada.
<laughs> Evet, hani onu demek mümkün. Bir de tabii şu da söz konusu. Şimdi İngiltere monarşisi çok toplumun içerisine girmiş, çok siyasi yapıda, ekonomide, toplum içerisinde çok nüfuz etmiş 1200 yıllık bir yapıdan bahsediyoruz ve bu toplumun içerisinde doğan insanlar ya da burada yaşayan insanlar hani orada öyle bir aile, orada öyle bir yapı var gözüyle bakıyorlar. Bununla doğuyorlar, bunun içine doğuyorlar. Bunu bir tespit olarak koymak gerekiyor. İngilizler dediğim gibi şeylerine, geleneklerine, göreneklerine çok bağlı bir topluluk. Fakat bugüne kadar özellikle sosyal medyada ya da bir takım dijital platformlarda yaptığımız tartışmaları gördüğümüz zaman bu olayla birlikte aslında bir genç kuşak belli bir oranda ya bizim niye monarşimiz var? Hani bu kuruma ne gerek var gibi bir sorgulamaya geçtiklerini de görüyoruz.
Bu peki yeni bir şey mi İngiltere'de, yoksa hani zaman zaman ne bileyim işte yakın tarihte de zaman zaman işte anti monarşistlerin değil mi? Hani siyasette bile seçiliyorlar.
Hı hı.
Monarşiye karşı olan başbakan var vesaire. Yoksa şimdi bu yeni kuvvetlenen bir şey mi?
Hep aslında dönem dönem olan bir şey. Yani bunun şeyleri de var. Bunun bir takım sivil toplum kuruluşları var, bir takım düşünce kuruluşları var. Hani bu monarşinin kaldırılması gerektiğini düşünen ve ülkenin yönetim sisteminin değişmesi gerektiği için hani aktif şekilde çalışmalar yürüten. Fakat İngilizce'de bir laf vardır. Bazı şeyleri söylemek yapmasından daha kolay. Bu durumda biraz böyle. Zaman zaman işte bu Prenses Diana olayı, daha sonra işte bir takım harcamalarla ilgili şeyler, bütçe konuşmaları sırasında vesaire bu böyle gündeme gelir. Birileri ya bu aileye ne gerek var, hani neden bunu tutuyoruz der. Hani bu böyle bir tartışma. Fakat hala ve hala ne olursa olsun toplumun büyük çoğunluğu özellikle Kraliçe 2. Elizabeth'e çok büyük bir saygı ve sempati beslemeye devam ediyor ve bunun içinde genç kuşak da dahil olmak üzere ve monarşinin devamından yana bir tutumları söz konusu. Tabii monarşi ve kraliyet ailesinin önündeki en büyük buradaki yapılan yorumlarda ön plana çıkan şey en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu genç kuşağa ulaşma ve onların bu aileye, bu yapıya, bu yönetim sistemiyle ilgili olan görüşlerini nasıl değiştirileceğine dair bir tartışma yapılıyor. Yani dolayısıyla bu önümüzdeki döneme ilişkin ciddi bir sıkıntı. Tabii şurada şunu özellikle vurgulamak gerekiyor. Belki de en önemli kısımlardan bir tanesi. Ben de bu ülkeye gelip taşınana kadar çok anlamadığım bir şeydi. Ama şimdi monarşinin başındaki isim, bugün belki çok uzun zamandır, 60 küsur yıldır Kraliçe 2. Elizabeth'ten bahsediyoruz. Monarşinin başındaki isim çok tarafsız. Siyasete bulaşamıyor, siyasi konularda görüş bildiremiyor. Çok seremonik, çok tarafsız ve hepsinden önemlisi toplumu bütünleştirici bir rolü var. Ve bu rol çok önemli bir rol. Toplumun kutuplaştığı, toplumun sinir uçlarına dokunduğu, fay hatlarıyla, dikişleriyle oynandığı dönemlerde Kraliçe 2. Elizabeth'in böyle bir bütünleştirici, birleştirici bir rolü var. Çok yakın bir geçmişten örnek vereyim. Geçen yıl Mart ayında Covid pandemisi yüzünden İngiltere çok uzun süre hükümet kapanma başlatmak istemedi. Buna biraz rakamları takip etti, daha farklı politikalar uygulamaya çalıştı vesaire vesaire. İşe yaramadı ve sonunda bir hafta içerisinde biz tam kapanma sürecinin içine girdik. Ve o dönemde ciddi bir moral bozukluğu, hayal kırıklığı, işte insanlar bir gün işe gittiler, o gün çalıştıkları işte pub'ın, kafenin kapanacağını öğrendiler vesaire. Böyle bir ciddi toplumsal bir moral bozukluğu yaşanmaya başladı. Ve o dönem hükümet Kraliçe 2. Elizabeth'in kapısını çaldı ve dedi ki halkın morale ihtiyacı var, bir ulusa sesleniş konuşması yapar mısınız? Kraliçe de bunu kabul etti. Aşağı yukarı 4-4,5 dakikalık bir konuşmaydı. Kendi hayatından örnekler verdi. İkinci Dünya Savaşı'nı anlattı ve gerçekten hani biz bunu da atlatırız. Biz ulus olarak neler atlattık, bunu da atlatırız. Bozmayın moralinizi, hani birlikte beraber hep beraber ulus olarak bunun üstesinden geçeriz temalı bir konuşma yaptı ve onun inanılmaz toplumsal bir etkisi oldu.
Bunu da ayrıca not etmek istedim.
Bunu ama mesela hükümet talep ederse böyle bir konuşma yapıyor kraliçe, değil mi? Yoksa kendi kendisine yapabilir mi?
Doğru. Şöyle, hani kendi kendisi çıkıp hadi ben bugün bir basın toplantısı düzenleyeyim diye. Bunun da tabii ki bir takım protokolleri var. Sonuçta kendisinin belli programları vesairesi var tabii ki. Ama gelenek olarak bu tarz bir durumda hani hükümetin kraliçeden böyle bir şey istemesi daha uygun görülüyor, öyle söyleyeyim.
Brexit konusunda mesela full tarafsız kaldı kraliçe, değil mi? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Hiçbir şey söylemedi.
Ne düşünüyor, nedir, ne değildir falan.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Oy da kullanmıyor zaten. Dolayısıyla hani hiç ne düşündüğünü bilmiyoruz. Tabii zaman zaman böyle özellikle tabloid basında çıkıyor işte kraliçe bunu istiyor, kraliçe şunu istiyor falan diye ama hani biz kendi ağzından, kendi şahsından çok fazla bir şey duymadık. Çok fazla demeyeyim, hiçbir şey duymadık bu konudaki görüşüyle ilgili.
Şimdi Harry Meghan meselesine dönecek olursak şu anda statüleri kraliyet ailesinden tamamen ayrıldılar ve hiç para alıyorlar mı kraliyet ailesi mensubu olarak? Maaşları, bir şeyleri var mı?
Yani bildiğimiz kadarıyla yok. Bunu da nereden biliyoruz? Prens Harry ailesinin kendisinin finansal desteğini kestiğini söyledi ve kendi annesi yani Prenses Diana'dan kalan bir takım varlıklarla ve mal varlığıyla yaşamlarını idame ettirdiklerini belirtti. Bütün bu yaptığımız her şeyi bu hayata anneme borçluyum gibi bir ifadesi var. Dolayısıyla tam o varılan anlaşmanın çok fazla detayını bilmemekle birlikte hani buradan maddi olarak herhangi bir kraliyet ailesinden bir şey almadığı çıkarımına varabiliriz. Tabii bir de bir diğer konu da güvenlik meselesi. Ki Meghan Markle bunu çok sık gündeme getirdi röportajda. Korumaları da olmadığını söyledi. Dolayısıyla koruma talepleri, işte ölüm tehditleri var dedi, ailemi korumak istiyorum dedi, Prens Harry çok göz önünde, oğlum Archie'den endişe ediyorum vesaire dedi. Hani anladığımız kadarıyla ki o koruma tartışması daha Meghan Markle'la Prens Harry kraliyet ailesinden part-time'a geçip Birleşik Krallık dışına taşınacaklarını söyledikleri zaman başlamıştı. Kim bu insanları koruyacak diye. Şu an anladığımız kadarıyla korumaları da yok ve kendileri koruma ihtiyaçlarını bir şekilde karşılıyorlar.
Yani aslında hani pahalı bir şeyleri var, hayat tarzları var. Şu da söyleniyor ya işte para kazanmak için mi bu röportajı? Mesela bu röportajı yapmak için kaç para aldılar CBS'ten, bunu biliyor muyuz?
Bilmiyoruz ama kendilerinin dedi en azından hani hem Oprah Winfrey hem Meghan Markle mülakatın hemen başında dediler ki bu mülakat için herhangi bir para alınmadı dediler. Fakat tabii İngiliz basında bununla ilgili çok spekülatif, çok çeşitli iddialar ortaya atıldı ama bu iddiaların doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Kendileri de en azından Meghan Markle ve Oprah Winfrey almadıklarını, bunun için herhangi bir para alışverişi olmadığını söylüyorlar.
Harry aslında hep bu ailenin biraz şey değil miydi, isyankar çocuğu değil miydi? Küçükken de böyle işte partilere katılıyordu falan, seviyordu o işleri biraz böyle, değil mi? İsyankar bir tipti sanki.
Öyle yani geleneksel bir kraliyet ailesi üyesi profiline pek sahip olmadığını söylemek mümkün. Bir takım hatta tartışmalı bazı şeylere de, olaylara da bulaşmıştı geçmişte.
Tabii şöyle bir durum var. Şimdi toplumsal olarak da bakıldığında Prens Harry ve Prens William anneleri inanılmaz derecede sevildiği için ve ki Prenses Diana'nın lakabı halkın prensesidir. Anneleri çok sevildiği için aslında toplum tarafından da onların yadigarı olarak görülüyorlar. Ve biraz böyle daha bir hoşgörülü yaklaşım var. Çünkü Prenses Diana'dan bu ülkeye kalan en kıymetli iki şey gözüyle bakılıyor. Tabii genç olmaları, arada ciddi bir kuşak farkı olması çok büyük bir trajediyle çok genç yaşta, yanılmıyorsam Prens William 15-16 yaşındaydı, Harry de 11-12 yaşındaydı annelerini kaybettiklerinde ve çok da tatsız bir sürecin sonunda annelerini kaybetmişlerdi. Dolayısıyla böyle biraz toplumsal olarak da koruyup kollanan, kraliyet ailesi içerisinde daha sempatik bakılan ve iki kardeşin de daha sonra yapmış oldukları çalışmalarla zaten o kraliyet ailesi halktan kopuk, o 90'larda özellikle Prenses Diana'nın yaşamını kaybettiği dönemde yüksek sesle dile getirilen kraliyet ailesi halktan kopuk imajını silinmesinde ya da şöyle söyleyeyim azalmasında çok ciddi çabaları oldu bu iki prensin. Örneğin akıl sağlığı meselesine başta biraz değindik ama akıl sağlığı burada hakikaten çok büyük bir mesele ve son birkaç yıldır çok ciddi kampanyalar yapılıyor ve bu devletin, sivil toplum kuruluşlarının, sağlık alanında çalışan örgütlerin vesairenin birlikte yaptıkları kampanyalar ve şu deniyor, hani bu başınızın ağrıması kadar normal. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız yardım alın. Buralardan buralarda ücretsiz yardım alabilirsiniz. Ve bu akıl sağlığı kampanyası farkındalığı yaratma döneminde çok önemli bir şey oldu. Kraliyet ailesi bu kampanyaya sahip çıktı. Prens Harry ve Prens William'ın eşi Cambridge Düşesi Catherine Middleton televizyonlarda bir mülakat verdiler. Ve iki prens orada annelerinin ölümünün ardından yaşadıkları travmaları anlattılar ve nasıl destek aldıklarını anlattılar. Bu çok önemli bir şeydi ve bu ilk defa oluyordu. Kraliyet ailesi üyeleri de aslında alt metni bütün o kampanyanın şuydu. Bakın, kraliyet ailesi üyeleri dahi böyle bir şey yaşayabilir. Sizin de yaşamanız normal. Ve orada çok samimi bir şekilde annelerinin ölümüyle nasıl baş ettikleri, nasıl destek aldıkları, yanlarında kim olduğu, ne hissettikleri ve bunların hayatlarının nasıl şekillendiğini çıkıp televizyonlara çok samimi, çok net bir şekilde anlattılar. Dediğim gibi bu daha önce kraliyet ailesinde görülen bir şey değildi ve bu iki kardeşin böyle bir aslında kraliyet ailesi üyeleri de insan, bunu tırnak içi söylüyorum, imajının güçlenmesinde çok önemli rolü oldu ikisinin de.
Bu işin geri dönüşü olur mu? Yani yarın öbür gün Harry ile Meghan ya biz yanlış yapmışız, biz ettik sen etme dese kraliçe kabul eder mi? Tamam olsun hadi verdim title'ınızı geri gelin bakalım. <laughs> Öyle bir şey var mı? Öyle bir.
Ya tabii kraliçenin böyle bir yetkisi var. Şunu da unutmamak lazım. Evet, bahsettiğimiz İngiltere, dünyanın en eski monarşisinden bahsediyoruz. Dünyanın en göz önünde olan bir aileden bahsediyoruz. Ama günün sonunda ki Buckingham Sarayı'nın da mülakatla ilgili yaptığı açıklamada bu vurgu çok fazla vardı. Bu bir aile meselesi.
Yani sen nasıl kendi ailende bir sorun yaşıyorsun ve onu aile içinde çözmeye çalışıyorsun. Ben nasıl ailemde bir sorun yaşadığım zaman kendi ailem içerisinde çözüyorum. Bunu da öyle bakmak gerekiyor. Günün sonunda bu bir aile meselesi ki Buckingham Sarayı da bunun altını çok kalın bir şekilde çizdi. Açıklamanın hani en son kısmında Harry, Meghan ve Archie denildi. Hiçbir ünvan kullanılmadan aile içindeki hitap isimleriyle. O önemli bir mesaj olarak görüldü burada. Dolayısıyla bu günün sonunda bir aile meselesi.
Aile meselesi de sonuçta gidiyor Harry Meghan neyse Oprah Winfrey'e röportaj veriyor. Bütün dünya üstüne konuşuyor. Simple bir aile meselesi de değil maalesef.
Yok ya, yok. Senin soruna yanıt olarak aile meselesi. Yani Kraliçe Elizabeth'le tam sonuçta babaannesi. Oradaki özel ilişki, oradaki kişisel ilişki nasıl şekillenir? Bunları hani çok da fazla bilmediğimiz dinamikler. Dolayısıyla kraliçenin böyle bir yetkisi var. Hani yarın işler nasıl olur? Bunu bugünden söylemek biraz spekülatif olur.
Peki burada anladığım kadarıyla İngiliz gazeteleri bir ay falan nerede, bir ay değil bir hafta, bir buçuk hafta boyunca özünde ağırlıklı olarak bu meseleyi konuştular değil mi? Gündem kilitlendi.
Ya sen keşke bir ay dediğin zaman düzeltmeseydin. Çünkü biz haftalardır üstünde tepiniyoruz bu konunun eğer amiyane bir tabir kullanmak gerekirse. Çünkü Meghan Markle ve Prens Harry Amerika'ya gittiler, Los Angeles'a yerleştiler. Zaten böyle ucundan ucundan bu takip edilen bir konuydu. Sonra bir anda Oprah Winfrey gibi çok ünlü bir Amerikalı gazeteci, Amerika'daki pop kültürün önemli ikonlarından birisine mülakat verdikleri duyuldu ya da verecekleri duyuldu. Ve biz oradan başladık. Biz derken tabloid basın özellikle. Böyle bir mülakat olacak, ne diyecek, işte Meghan çok konuştu sonra pişman oldu, yok Harry şu kısımları kullanılmıyor. Bin tane, bin tane, bin tane neler neler yazıldı, çizildi. Ta ki mülakata kadar zaten biz o döneme kadar bütün tabloid basının manşetlerinde o meşhur kelime oyunlarıyla vesaire biz bunu oraya kadar ne diyeyim şeyi yükseltmişlerdi, heyecanı böyle filmin son sahnesine getirilir gibi. Ve onun sonunda da mülakat yapıldıktan sonra gene devam etti. Çünkü kraliyet tarafındaki yansımaları şudur budur, nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Aslında hala da muhtemelen devam etme potansiyeli vardı ta ki bizde biraz gündem artık değişmeye başladı. Gündemde nasıl değişti? Maalesef bir kadın cinayetiyle değişti. Dolayısıyla hani şu an biraz bunun...
Ya ben de o kadın cinayetine YouTube'da değindim. Çok acayip. Değil mi? Bir polis memuru tarafından öldürülmüş. Daha sonra benim dikkatimi çeken, benim değindiğim kısım ve Türkiye'de özellikle hükümete yakın basın da onun üzerinde çok tepindi. Cinayetin ardından kadınlar eylem yapıyorlar. Geceleri sokaklar bizi tekin değil falan diye.
Hı hı.
Polis çok sert kadınları yerlerde sürükleyerek müdahale ediyor. Çok çarpıcı. Türkiye'de gördüğümüz zaman hep eleştirdiğimiz bir şey. İngiltere'de bir de Covid-19 bahanesiyle galiba değil mi?
Doğru. Açıkçası insana biraz şunu dedirtiyor. Sanırım sadece coğrafya değil, cinsiyet de kader biraz. Ve bu olay bir haftadır aşağı yukarı aslında gündemin tepesinde ve cumartesi günü bir eylem çağrısı yapıldı. Çünkü şöyle oldu, bu 3 Mart'ta yanılmıyorsam Mart'ın hemen başında kayboldu Sarah Everard adında 33 yaşında bir kadın ve o dönem kapı kapı polis bir arama çalışması başlattı ve o arama çalışması sırasında da o bölgede yaşayan insanlara şu söylendi: Lütfen kadınlar tek başınıza akşam dışarıya çıkmayın. Ve bu biraz bir infial yarattı desem doğrudur. Çünkü bana çıkmamamı söyleme, beni koru gibi kadınların bu yönde bir talebi oldu. Hemen zaten sosyal medya üzerinden gruplar, platformlar vesaireler kuruldu ve cumartesi akşamı için sokakları tekrar elde edelim, Reclaim the Streets adı altında bir eylem yapılması gündeme geldi. Tabii ki Covid şu an dediğim gibi çok ciddi bir tam kapanma döneminden geçiyor İngiltere. 12 Nisan'a kadar da bu tam kapanma dönemi devam edecek. Ondan sonra kademeli olarak normale geçiş olacak. Şu an zaten şey yasak. İki farklı evde yaşayan insanın bir araya gelmesi yasak. Bunun tek istisnası o iki farklı evde yaşayan insanlardan biri yalnız yaşıyorsa diğeri onun destek balonu olabiliyor. Dolayısıyla öyle bir kalabalık toplanma zaten yasak. Ama organizatörler polisle de bunun pazarlığını yaptı. Organizatörlerin iddiasına göre polis çok sıcak bakmadı bunun yapıcı bir şekilde yapılmasına vesaire vesaire derken cumartesi günü toplanmaya siz Covid kanununu ihlal ediyorsunuz diye müdahale edildi. Gördüğüm kadarıyla 4 kişi gözaltına alındı ve oradan çıkan görüntüler çok ciddi bir tartışmayı aslında başka bir boyuta getirdi. Bu sefer de ya kadına şiddet için toplanan çoğu kadın gruba polis şiddet uyguluyor noktasına geldi. Londra Emniyet Teşkilatı'nın başında da ilk kez bir kadın var bu arada. Birkaç sene önce atanmıştı. Ona ciddi bir istifa baskıları var ama o da istifa etmeyeceğini söyledi. Ama İçişleri Bakanı devreye girdi, rapor istedi ve bu konuyla ilgili bir gözden geçirme Emniyet Teşkilatı'nın olacak ne bitecek. Şimdi biz bu tartışmaların içerisindeyiz.
Teşekkür ediyorum İrem Köker. Kolay gelsin.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Bir röportaj nelere mal oldu? BBC Türkçe'den İrem Köker bize Londra'dan başka detayları da verecek. Bölümü tamamlıyoruz. Trend Topic'i Podbee Media ile birlikte hazırlıyoruz. Yeni bölümde görüşmek üzere.
Cambly ve Cambly Kids'te 12 aylık tüm ürünlerde geçerli net %60 indirimi kaçırmayın. Ayda 299 TL'den başlayan fiyatlarla yılın en büyük indiriminden tükenmeden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanmayı unutmayın.
Temiz ve canlı hissetmek hepimizin ihtiyacı. Tak, bir dizi üstün formüllü ürün sunarak kişisel bakımını basitleştirmene yardımcı olur. Sadece gereken kişisel bakım ürünlerini kullanarak sen de aşırı tüketimin karşısında durabilirsin. Seni Tak.com.tr'ye bekliyoruz.